Merhaba arkadaşlar. Üçgende benzerlikle devam ediyoruz. Benzerlik teoremleriyle devam ediyoruz. Burada ilk sorumuzu açı kenar kenar olarak belirledik. Yani tek bir ortak açımız varsa iki kenar bununla benzerlik oranı yakalayabiliyorsak üçüncü kenarı oranlıyoruz. Yani kenar açı kenar benzerlik teoremi. Şimdi nasıl yapıldığını dikkatlice izleyelim arkadaşlar. Bakın benzer tek açımız var. Bu açının karşısındaki kenar, bu açının karşısındaki kenar okla gösterdim. Şimdi ADB üçgenine dikkat ediyorum. Gösterdiğim kenar haricindeki iki kenarı yan yana yazıyorum. 6 ve 8. Ondan sonra ABC üçgenine bakıyorum. Gösterdiğim kenar haricinde ne var? 12 ve 9. Nasıl yazarsam aynı oranda olur? Ona dikkat ediyorum. Şimdi 12'yi buraya yazarsam benzerlik oranım 1 bölü 2 olacak 6 bölü 12'den. Buraya 8 bölü 9 yazacağım. 1 bölü 2 çıkmayacak. Yani benzerlik oranları tutmayacak. O zaman zaten iki olasılığım var. Biri yanlış olur. Ondan sonrası doğru olur. Demek ki 9'u buraya yazacağım. 12'yi buraya yazacağım. Bakalım oluyor mu? 6 bölü 9 ne demek? 3'e bölersek 2 bölü 3 demek. 8 bölü 12 4'e bölersek 2 bölü 3 demek. Bakın benzerlik oranını yakaladınız. Nereden başlamıştık? Birinci üçgenimiz ADB idi. O zaman açının karşısı 12 bölü buradaki açının karşısı x ne olmalıdır? Aynı benzerlik oranında olmalıdır. Bunun taktiği budur arkadaşlar. Şimdi benzerlik oranını 2 bölü 3 bulduk. Hemen yazalım. 2x eşittir 36 oldu. Buradan da x'i ne buldum? 18 buldum arkadaşlar. Aslında en basit benzerlik teoremidir bu. Bunu yakalarsanız zaten sıkıntı kalmayacak. Şimdi devam edelim. CAE açısı bize verilmiş arkadaşlar. Onu alfa yazdık. ACB açısı da 2 alfa olarak verilmiş. Tamam. D kenarına K dedik. AB kenarı 3 tane K oldu. Bunu da yazdık. DC 7, 11 vesaire. Başka da bir şey yok. Bilgilerimiz bu kadar. Şimdi bakalım burada yapmamız gereken şey alfa var elimizde. Bu 2 alfa var. Alfa 2 alfa soruları biraz tehlikeli olur arkadaşlar. O yüzden şöyle bir uzatalım bakalım onu. Bunu da buradan birleştirelim. Şimdi ne oldu? 2 alfa elimizde. Burasıyla alfanın toplamı 2 alfa olacağına göre buraya ne yazmam lazım? Direkt alfa yazmam lazım. Buna mesela DEF yazalım buna. Şimdi ACF üçgenine dikkat edelim. AC kenarı CF kenarına eşit oldu alfa alfa açılarından. AC kenarı x artı 7 olduğu için CF'ye de x artı 7 yazdık.
Şimdi gençler bakın burada alfa 90 var. O zaman şuna beta yazarsak burada alfa var, 90 var. O zaman bunun tamamının beta olması gerektiğini göreceğim. Bakın buraya beta yazdık. Şurası da betaymış. Yani ADE üçgenini benim kurduğum şu kocaman ABF üçgenine benzeteceğim. Alfanın karşısında K var. Bunun alfasında 3K var arkadaşlar. Benzerlik oranını yakaladım. 1 bölü 3. Şimdi beta'nın karşısına bakalım. Bunda x var. Büyük olanın betasında ise x artı 18 var. X artı 18. Evet. Aldık içler dışları. 3x eşittir x artı 18. Buradan 2x'i 18 bulduk. Dolayısıyla x ne geldi karşımıza? 9 olarak geldi diyoruz. Güzel soru. Devam edelim. Üçgenlerimiz verilmiş. Burada açıları yazarsak hemen ikizkenar üçgeni teşhis edebiliriz arkadaşlar. Bakalım. Şuna beta yazalım. Alfa alfa, şu da beta. Şimdi şu alfa ile beta'nın toplamı burası. Buraya alfa artı beta yazdım. Alfa artı beta. Alfa beta'nın toplamı burası. Alfa artı beta yazdım. Dikkat edelim. Şurası x oldu. Yalnız ABE üçgenine de dikkat edelim arkadaşlar. ABE üçgeni alfa artı beta, alfa artı beta'dan, yani BE kenarının da 12 olacağını görmem lazım. İkizkenar üçgen. Buraya da 9 yazdım. Şimdi iki ikizkenar üçgeni benzeteceğim. Bir tanesi ADE, bir tanesi ABE. Onu da yazalım. Benzerlik sıralamasında yazmadım. Ona dikkat edin. Tamam mı? ABE ile ADE'yi benzetiyorum. İkiz olan kenarlardan biri küçükten başladık. X, diğeri 12. Birinin ikiz kenarı XX dikkat ederseniz, diğeri de 12 12. Sonra küçükten başladığım için ikiz olmayan üçüncü kenar 9 bölü 12 12'nin ikiz olmayan üçüncü kenarı x'tir. İçler dışlar alırsanız x kare 9 çarpı 12 gelir. Her iki tarafın karekökü 9 dışarı 3 gelir ama 12 2 kök 3'tür. Çarparsanız 6 kök 3 sonucumuz olur arkadaşlar. Evet. Diğer sorumuz. Burada da arkadaşlar kenar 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 benzerlik teoremi var. Burada neye dikkat edeceğim? Bütün kenarların oranlı mı oransız mı olduğuna bakacağız. Bakın şurada 4 var, burada 8 var. 4 bölü 8 nedir? Benzerlik oranında 1 bölü 2'dir. Diğerlerine bakıyorum. Mesela burada 3 var, şurada 6 var. O zaman 3 bölü 6 da aynı orandadır. Değil mi? 1 bölü 2. Ne kaldı? Burada 2, burada 4 kaldı. 2 bölü 4 de dikkat ederseniz aynı oranda. Yani benzerlik oranı hep 1 bölü 2. O zaman bu üçgenler benzerdir diyeceksin ama ne yapacaksın? Mesela 4'ü gören açının hangisi? C açısı. O zaman bu 4'ü gören açı buradaki, bakın bu 4'ü gören açı buradaki 8'i gören açıya ne olmalı? Eşit olmalı diyeceğim.
Tamam mı? Aslında soru çıktı. Ama konuyu anlatmak adına devam ediyorum. Şimdi 3'ü gören açıya bakıyorum. Burada 3'ü gören açımız şu. Onu mavi boyadık. Burada 6'yı görene dikkat etmem lazım. O zaman o da bununla eşit. Sonra son olarak 2'yi gören açımız şurası. E açısı arkadaşlar. Sarıyla boyayamadık oraya. Heh. Ondan sonra buradaki 4'ü görene eşit olacak. Yani şurası da sarı olmalıdır diyoruz. O zaman gençler sorumuzun çözümü ise basit oldu artık. Buradaki açıyla şuradaki açı birbirine eşit olmalı. Çünkü bu kırmızıları 180'e tamamlıyor. Yani ABC üçgeni bir ikizkenarmış. 8, 3 daha 11 eşit olmalıdır. X artı 6 yazdığımdan x'i buradan 5 olarak buldum arkadaşlar. Diğer sorumuz. Şimdi burada alfa alfa beta beta yazalım bakalım bir. Ne olacak? Bunların alfa ile beta'nın toplamı şöyle kırmızıyla boyayayım da üzerine yazarsam sıkıntı olur. Şurası alfa artı beta'dır arkadaşlar. Kırmızı boyadım. Alfa ile beta'nın toplamı burasıdır. Ona da kırmızı boyadım. Bu ikisi eşit çıktı. Yani buraya 3 yazacağım. Bunları neden yazmadım? Yani çok küçük olduğu için orada kaybolmasın, karışıklık olmasın diye yazmadım. Elde ettiğim yeri söyleyeyim. Kırmızı açı bir dış açıdır. Kendisinden bağımsız iki iç açının toplamı. Yani alfa artı beta. A ve C açılarının toplamına eşit. Aynı şekilde D açısı yine dış açıdır. Beta ve C, yani B ve C açılarının toplamına eşittir. Şeklinde yazdım. Ve ADE üçgenim ikizkenar çıktığı için oraya 3 dedik. Şimdi açıortay teoremi uygularsak buraya 3K yazacağız. Burası da 2K olacak gençler. Sonra ne yapabiliriz? Şimdi açıortay doğrusunu takip edelim bakın. Açıortay doğrumuz bu. Genelde deltoid elde ettiğin zaman çoğu soruyu çözebilirsin. Bak buradan şöyle bir şey yapmış adam. Sen bunu aşağıya aynı şekilde indir. Yani bir deltoid oluştur. O zaman buraya K yazmak zorunda kalacaksın. Çünkü şurası 3K ise burası 3K olacak. Şu açıortay olduğu için burası da açıortay olacak. Yani şöyle kırmızı kırmızı yapabilirsin oraları. Buraya da 3 yazabilirsin. Tamam mı? Acaba şimdi bunlar paralel miler ona bakalım. Şöyle düşünürsek. Mesela şuradaki açıya teta yazsak arkadaşlar. Burası alfa artı beta'yı da artık yazmak zorundayım herhalde. Alfa artı beta'ydı. Şu Şuradan gelir aslında ya. Şöyle bakın arkadaşlar. Bir Z kuralı oluşturursak, yani bu açı buna tersten eşit olduğu için bunlar birbirine paralel olmak zorundadır. O zaman arkadaşlar şu BFA üçgeninde bu paralel olduğu için D'den çektiğimiz şey, isterseniz ona da DT diyelim. Parçanın bütüne oranı yani x bölü x artı 3 eşit olmalıdır. 3 bölü 5 yazabilirim. Evet, 3 bölü 5. İçler dışlar aldım. 5x eşittir 3x artı 9. Buradan 2x eşittir 9 ve 9 bölü 2 olarak doğru cevabımız yani 4,5 olmalıdır diyoruz. Güzel soru. Evet, burada benzerliğimizi bitirdik arkadaşlar. Soru çözümü şeklinde bir tane daha benzerlik sorusu hazırlayabilirim. Föyü hazırlayabilirim. Uzun uzun yapmak istemiyorum. Yani 10 soruluk, 20 soruluk test yapmak istemiyorum. Çünkü uzun olan, benim yaptığım uzun olan soruları çok fazla izlemiyorsunuz. Kısa videoları daha çok izliyorsunuz. O yüzden onu tercih edeceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.